Yemedim.
Döndüm ben.
Hayır geçti.
Double. Güvenlik.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne yapıyorsun am- Ee, dash atarken sağa sola check atacağım. Ee, minimap bakın.
Okey. Kalkanı.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor.
Bence buraya sars atacak. Ama geçeceğim, şöyle yürüyeceğim.
Yemedim.
Döndüm ben.
Long atabilirsin. Oh! Hayır geçti.
Üç. Bir düşman kaldı.
Dedim ki çek bakalım, İçine de siner.
Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame nokta com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun.
Double. Güvenlik.
Gizlice bakmak yok.
Double da var.
Double yürür.
Breach'i aldım.
Ben buraya cross'um.
Drone vereceğim.
Savunmasız.
Backside.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne yapıyorsun am- Cross atsın, geçirtmesin ona. Ben de bir C'ye falan bakacağım. Double'a bakacağım. Bulabileceğim kill olursa alırım. Şu Premier canlı yayın sonrasına bakabiliyoruz mu? Hayır. Double Sars var. Window çıktı galiba. Çok iyi. Double da vardı.
Dönsene, koşma koşma.
Aynen.
Short'a döndüm.
Dön.
Shortunuz bana timing atmadıysa sola geçme.
Biri burada.
Kalkanımı açayım, bir yere oynayalım. Ay bakalım neyse.
C bo C'de bir. C'ye gel. Döndür C'ye.
Acıdı mı?
C boş.
Döndüm.
Bir düşman kaldı. Üç.
İpiniz.
Nice. Hmm, daha demin double'ı sarstılar. Double pick attı. Bir tanesi mid pick attı buradan gelip. Aa, oyunu B'de bitireceğiz bu el. Bir tık yavaş çık buraya.
Burası.
Bekleyebilirsin, sıkıntı yok.
üç dört mid. Vandal'ım var Heaven'da. Benim pardon.
Çık geri C'ye koş. C'ye yürü. C'ye yürü. Bulumu gör.
Van, Vandal'ı al, almadınız.
C'ye yürü.
Göremiyorum.
Vandal'ı almadınız.
Bulun pozisyon al. C T'ye falan koş. Hiç bekleme burada.
Sova dışı atmış.
<clears throat> Neyse.
Sova dışı atmış.
Sana kurdum. Long oynayabilirsin. Geldim Bulum.
Vandal'ı alacaklar.
Hepsi mid, hepsi mid, hepsi mid.
Ona göre.
Eğil.
Hepsi mid değil değil.
Double'a geçiyorum. Oo iki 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 arkaya bakıyorum.
İki double.
Ah! Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma lan. Yapma lan. Niye peekledin lan?
Mete long oynardın lan. Ayım okey fark etmez. Açayım kalkanı gönder beni önüne.
Koş kanka.
O P'leri var mı? Alsalar da fark etmez.
Sesleri salıyor.
Hmm, Smoke'ta ufak bir gap olabilir ya.
yüz otuz iki. Short yüz otuz iki bir can.
Körüm. Bir daha körüm.
Short bir can öyle.
Bir düşman kaldı.
Biliyorsun.
Last C T.
Hop beni vurdu adam. Helal abi.
E'ye bassaydı var ya adam yalnız. <laughs> Sıkıntı yaşardık.
Ne kadar komik.
E, dash atarken sağa sola check atacağım. E, minimap bakın.
Okey.
Full koşu.
Hı hı. Açtım kalkanı.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor.
bir H P backside.
Helal.
Nice. Yazdınız bu roundu bu arada. İkisi de C T.
İkisi de orada.
Tamam şeyim var. Geri çık geri çık geri çık. Geri çıkabiliyor musun?
Çıkmadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktım.
Savunmasız adam ya.
Oh nice.
Helal.
Çok güzel vuruştu helal.
Sağda sağda. Nasıl geçiyor oktan ya?
Öldü.
Neyse helal.
Sova.
Helal.
Bekle, dronesuz çıkma. Hazır ol.
Drone verdim. Drone verdim.
Go.
Geri ultileri var.
Sağa görmedim.
Shotgun, shotgun kutuda yatıyor.
İkisi orada.
Biri de arka yürüdü.
Bekle biraz.
Köşede sıkıştı, tarayın orayı.
Helal lan Eto.
Nice. Helal Eto. C kur, B lurk atsın Eto. Eto B lurk kal. Ee, bir kişi de double door lurk kalacak, okey? Bloom sen kalırsın. Geri kalanı side oynasın.
İti ya double orası ben gidiyorum.
Reyna size bakıyor.
Short var.
Bir bana bakıyor.
Çıktı, long çıktı. Oğlum lan.
Bir tane daha window var.
Onu vurmam lazım. Bana yazar.
Kanka birini vurman lazım ya.
Alsana.
A olur da retake A'sı da çok zor retake'lemek ya. Deneriz.
Size pushlarız şuraya bir yere. Gerçi.
Short'a gideceğim ben.
Hı, koşuyorum long'tan.
Short'tan koşayım ya kalkanı açık kez. Öyle yapma
Gel peşime takıl o zaman.
Geldim. Kim smoke'tan? Smoke vurdu bana. Helal.
Sol left.
Helal size, elinize sağlık.
Nice. Çok iyisiniz.
Saldıranlar kazandı.
Tamam, çöpten çıkarttım beni Allah razı olsun.
Beat attırıyorum işte kendime en kötü, ne güzel.
Güzel güzel güzel. Son anda çok kötü oynadım lan.
Abi bir oyuncu değişikliği yapıyoruz.
Gönder gelsin.
Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin.
Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Tak! Videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz. Muah!
Alsana.